Selamlar selamlar. Evet, bugün gerçekten de çok tartışılacak bir konu ile karşınızdayım. Bu videoda belki bana katılmayabilirsiniz, belki fikirlerim sizlere saçma gelebilir fakat tek istediğim şey birazcık bu konu üzerine düşünmeniz. Çünkü bu tarz olaylara popülist bir şekilde yaklaştığımız zaman her ne kadar sizlere bu doğruymuş gibi gelse de aslında doğru olan şey bu değil. Olay ne diye soracak olursanız kısa bir şekilde anlatayım. Bildiğiniz gibi Filistin'de olan olaylar nedeniyle Türkiye'de üç gün milli yas ilan edildi. Bu ne demek? Yani eğlence yerlerinin faaliyetleri geçici bir şekilde durduruldu. Elbette bazı konserler de bu süreçte iptal edildi. Bunda ne var, gayet güzel bir şey işte falan diyebilirsiniz. Fakat şöyle bir sıkıntı var ki bu kararı devletin değil de insanların vermesi gerekiyor. Dur dur, hemen sinirlenme. Birazcık beni dinle, ne söylemek istediğimi anlayacaksın. Önce gelin hep birlikte Zeynep Bastık bu konuyla alakalı nasıl bir yorum yaptı? Baştan sona güzelce okuyalım, ardından yorumlayalım. Kendisi atmış olduğu story'de şunları söylemiş. Hepimiz yaşanan savaştan, yiten canlardan son derece üzgünüz. Korkunç görüntülerin etkisindeyiz. Ve fakat bizim de herkes gibi bir mesleğimiz, sürdürmek zorunda olduğumuz bir işimiz var. Bir acıyı paylaşırken beklenen ilk ve tek şey konserlerin, tiyatro oyunlarının, tüm sanat aktivitelerinin, yani insanların aylarca maddi manevi emekler verdiği işlerinin iptal edilmesi mi olmalı? Kocaman bir sektörüz. Binlerce insanın evine ekmek götürdüğü, ciddiyetle yürütülen, nice zorluklara rağmen varlık göstermeye çalışan sanatçılar ve emekçilerle dolu büyük bir sektörüz. Tıpkı diğer sektördeki insanlar gibi bizim de sorumluluklarımız, ailemiz, sürdürmek zorunda olduğumuz bir yaşantımız var. Bir karar alındıysa buna saygı duyuyoruz. Zaten gayri resmi şekilde günlerdir yastayız. Sadece neden acıyı paylaşmak demek binlerce insanın işlerinin durdurulması ve mesleğini icra edememesi demek. Bunu anlamak istiyorum, anlayamıyorum. Yani anlayacağınız Zeynep Bastık bu süreçte konserlerin iptal edilmesine ve bu faaliyetlerin geçici olarak durdurulmasına tepki göstermiş. Ve birçok insan da bu sebepten dolayı kendisini sosyal medyada linçledi. İnsanlar orada ölürken sen hala para peşinde misin? O kadar insan hayatını kaybetti, hala eğlenmek mi istiyorsun falan filan bir sürü yorum yazılmış kadın hakkında. Hatta şu anda abartmıyorum, sırf bu söylemlerinden dolayı tutuklanmasını isteyen bile vardı. Fakat birazcık daha mantıklı düşünürseniz eğer ki Zeynep Bastık'ın bu söylemlerin aslında haklılık payı var. Evet, Filistin'de birçok insan öldü, hepimiz üzgünüz, hepimiz bu durumdan şikayetçiyiz. Ama bu demek değildir ki insanlar bu süreçte çalışmayı bırakacak. Ha böyle bir şey yapacaksanız da eğer ki bu kararı yine devletin değil sizin vermeniz gerekiyor. Yani mesela sen bir sanatçı olarak kendi kendine diyebilirsin ki aa, Filistin'de birçok insan ölüyor. Ben de o yüzden kendimce yas ilan edeyim. Birkaç gün veya birkaç hafta herhangi bir şekilde konser vermeyeyim. Sen bir birey olarak kendi kendine böyle bir karar alabilirsin. Ama devlet milli olmayan bir konuda sana zorla yas tutturmamalı. Filistin'de yaşanan şeylerden dolayı hepimiz üzgünüz. Fakat neticeye geldiğimiz zaman bu milli bir olay değil ki milli yas ilan edilsin. Türkiye'de deprem olduğu zaman ve yüz bin insan öldüğü zaman Filistin veya İsrail bizim için yas ilan etti mi? Elbette başsağlığı dilediler ve yardım da yaptılar ama herhangi bir şekilde yas ilan etmediler çünkü bu milli bir olay değildi onlar için. Yani bu tür olaylarda yas tutmak kişinin kendi tercihidir. Sen de bir birey olarak elbette insanların kararlarını eleştirebilirsin. Dünyada böyle şeyler yaşanıyorken sen nasıl konser verirsin falan diyebilirsin. Yani Bu gönderi mesela tamamen bir eleştiri. Bakınız arkadaş ne güzel yazmış. Bu kadar umarsız olunması benim kanımı donduruyor. Soykırım yaşanıyor ama sen bunları takmıyorsun gibisinden bir yazı yazmış. Bu arkadaşın yazdığı şey tamamen bir eleştiridir. Ama böyle bir olaydan dolayı konserlerin yasaklanmasını istemek ve insanların işinin durdurulmasını sağlamak hiçbir şekilde eleştiri olarak kabul edilemez. Yani benim burada sizin anlamanızı istediğim şey şu. Devletin senin için verdiği kararlarla senin kendi kendine o kararı vermen aynı şey değil. Devletin sana zorla yas tutturmasıyla senin kendi kendine o yası tutman aynı şey değil. Yas tutmak isteyen konser vermez veya konsere gitmez. Evinde istediği gibi yasını tutar. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama sen devlet olarak milli olmayan konularda insanlara yas tutturmamalısın. İnsanlardan da istediğim şey şu. Yas tutmayan insanlara tepki gösterebilirsin. Sen yaratıksın de, sen insan değilsin de, hiç mi vicdanın yok falan de ama yine de bu kararı onun özgür iradesine bırak. Çünkü dostlar, size göre doğru olmayan her şey yasaklanacak diye bir şey yok. Bu davranışlarda insanların özgürlüğüdür sonuçta. Mesela gelen yorumlara baktığımız zaman da yorumların çoğunun alakasız olduğunu zaten göreceksiniz. Gelin en baştan okuyalım. Baban annen öldüğünce konser mi yapıyorsunuz mesela? Bir kere bu çok saçma bir karşılaştırma ama cevabına gelecek olursak eğer, her ne kadar iğrenç ve saçma bir karar olsa da evet. İnsanlar isterse annesinin ve babasının öldüğü gün de konser yapabilir. Ha konser yaptığı için ben mesela şahsi olarak kendisine yaratık derim. Sen ne kadar umursamaz bir insanmışsın ya derim. Yani kendi eleştirimi yaparım ama kararı yine de o kişinin özgür iradesine bırakırım. Bu kişinin konser yapması yasaklansın falan demem. E iyi o zaman kanka, madem ülkece yas tutuyoruz, o zaman sen de işe gitme, para kazanma. Sonuç olarak masa başı çalışan insanların yaptığı da bir meslek, Zeynep Bastık'ın yaptığı da bir meslek. Ama masa başı çalışanların işi engellenmiyorken Zeynep Bastık'ın işi engelleniyor. Bu çok saçma. Bir arkadaş da şey demiş işte, bir şey olmaz, birkaç gün geç yaparsın ne olacak sanki. Tamam haklısın, güzel de bir yorum yapmışsın ama yine de bırak bu kararı kadın versin. Bizim burada tartıştığımız konu bu zaten. Cebiniz yeteri kadar dolmadı mı boş söylemlere ne gerek var? Tamam bak bu arkadaş da haklı, güzel, iyi, hoş ama tekrardan söylemek istiyorum. Bırakın bu kararı kadın versin, devlet vermesin. Türk insanı olarak maalesef ki devlet zoruyla çoğu şeyin yasaklanmasına alıştık. Bu yüzden de ifade özgürlüğü ve insanların özgürlüğü konusunda dünya genelinde bayağı bir gerideyiz. Ama ben artık Türkiye'de bunun değişmesini istiyorum. Bir insanı istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Hatta laf da söyleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama size bir şey doğru gelmiyor diye karşınızdaki kişi o şeyi yapmayacak diye bir şey yok. Çünkü karşıdaki insana göre de doğru olan bu. Ve doğru olan şeyin kimseye bir zararı da yok. Şimdi bu kadın çıksa mesela konser yapsa ne olacak ki yani? Konsere sadece gitmek isteyenler katılacak. Sen katılma. Senin katılma gibi bir zorunluluğun yok sonuçta. Bırak insanlar ne yapmak istiyorsa onu yapsın. Sen tepkini aynı bu arkadaşın yaptığı gibi eleştiriyle veyahut konsere gitmeyerek göster. Bütün özgürlüğünü devletin eline bırakma. Benim sizlerden tek istediğim şey bu. Kendi fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.